Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Bizi de soracak olursanız hamdolsun bizler de iyiyiz arkadaşlar. Şöyle sobamı yaktım. Sobamın üstüne şöyle patates koydum. Patatesleri haşlayacağım. Ezeceğim. Ezdikten sonra yani rendeleyeceğim. Ondan sonra da soğan, biraz pırasa koparacağım bahçeden, pırasanın yapraklarından. Salça kavuracağım. Yanına da böyle güzel bir biberdolması yaparım, çorba yaparım. Bir şeyler yaparım. Çünkü yarın fındık başlıyor. Fındığa gideceğiz inşallah, Allah izin verirse. Bir yaramazlık olmazsa. Fındığa gideceğiz arkadaşlar. Bakalım dayanabilecek miyim? Şimdi bahçeye gidelim, biraz pırasayla maydanoz alalım bakalım. Gördüğünüz gibi patlıcanlarım dev gibi. Aa, bakın şurada bir patlıcan gördüm. Arkadaşlar belki hepimizi yanıltacak. Öyle çok patlıcan verecek ki belki hepimiz yanılacağız. Bilmiyorum artık. Büyük bir atak, büyük bir sürpriz bekliyorum bu patlıcanlardan. İnşallah. Bu zamana kadar vermedi ama. Şöyle yapraklarımı da toplayacağım. Hava biraz serinlesin. Şu an işlerim var bir de. O yüzden şu an vakti değil. Yapraklarımı şu an toplamayacağım. Şuna bakın. Nasıl otlanmış. Bunları da temizlemek lazım. Uzaktan görünce de aynı pırasaya benziyor otlar. Hmm. Sarmaşık otlar. Ay. Güzel de esiyor. Ama aynı zamanda yakıyor güneş. Esiyor ama yakıyor da. Şöyle ben daha fazla vakti uzatmayayım da. Biraz pırasa yaprağı alacağım. Seviyorum ben o patates kavurmasının içinde pırasa yaprağı. Lezzet katıyor sanki. Seviyorum yani. Şimdi yarın fındık yevmiyesine gideceğiz ya, Allah izin verirse. Orada tarlada böyle yemekler güzel oluyor arkadaşlar. Bana da dua edin. Dayanabileyim. Bir sorun olmasın. Güzel güzel çocuklarımla beraber birkaç gün gideyim. Benim için iyi olur arkadaşlar. Hareket etmiş olurum. Farklı ortam. Hem çocuklarım benden güç alıyor, istiyorlar yani. Yanlarında istiyorlar beni.
Geçen sene, ondan önceki sene gitti Efe. Elif geçen sene gitti. Efe, aa şuraya bakın. Bakın burayı bir şey eşmiş. Görüyor musunuz? Aa, ne ki? Neyse fazla dürtmeyeyim. Bir şey kabartmış oranın toprağını. Şöyle pırasalarımı da bıraktım şuraya. Alayım. Bu kadar yeter. Soğan da katacağım ya. Biraz da maydanoz alayım. Maydanozu da biber dolmasına katacağım arkadaşlar. Biber dolmasında güzel olur. Şöyle acuru da alayım şeyin içinden. Acur sarmış orayı hep. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizlerde ne var ne yok? Neler pişirdiniz, neler yaptınız, nerelere gittiniz? Kimler geldi, kimler gitti? Yorumlara yazın. Cevap veremediğim arkadaşlarım varsa yorumlarına kusura bakmasın. Gözden kaçırmış olabilirim. Ama elimden geldiği kadar hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Çok teşekkür ediyorum yorum yapan, beğeni yapan, eski videolarımı izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Şimdi arkadaşlar fazla da almayayım da böyle de maydanozların başına gelince de patır patır toplaması zevkli oluyor. Bir bakmışım ki bir sürü almışım. Az alayım diyorum. Çok alıp çıkıyorum. Oo, kökünden söktüm valla. Uh. Böyle arkadaşlar yapraklarımı görüyorsunuz. Hep tazelendi. Görüyorsunuz. Bunları toplayacağım. Allah izin verirse akşama. Bakalım patatesimiz haşlandı mı? Evet. Ben şimdi arkadaşlar bu haşlanırken biberlerimi doldurdum. Bunlar olmuş. Hemen bunu haşlayacağım. Pardon, bunu <laughs> süzeceğim. Biberlerimi koyacağım. Biberlerim pişsin. Burada bunlar haşlanırken ben de biberleri doldurdum. Hemen bunu süzeceğim. Tencereyi yıkayacağım. Aynı tencereye dolmalarımı dizeceğim. Odunları koyacağım. Soba e, üzerinde pişirmek istiyorum. Hem tasarruf olur hem de lezzetli olur.
Şöyle dolmamız kaynıyor arkadaşlar. Şöyle patates ezdim. Ee, ezdiğim patateslerin soğanını, pırasasını, salçasını, yağını, tuzunu koydum buraya. Bu da burada kavrulacak. Şöyle patatesi de rendeledim. Kavrulmuş malzemenin içine ekleyeceğim. Şöyle patatesi kavurdum arkadaşlar. Bilerek e, çok yaptım. Bayağı bir koca tava yaptım. Kamerada büyük mü görünür, küçük mü görünür bilmiyorum ama bayağı büyük bir tava. E, bilerek kavurdum çünkü bir kısmını yarın fındığa ayarladım. O yüzden çok yaptım. Burada da dolmamız. Dolmamızın da bir kısmı yarın fındık için. Şöyle arkadaşlar patatesin bir kısmını ayırdım. Hepsini katmadım tavaya. E, sarımsaklı yoğurtla karıştırıyorum. Çok güzel oluyor. E, yoğurtlu patates sarımsaklı. Yapanınız var mı arkadaşlar? Yapanınız varsa yorumlara yazın. Gerçekten çok lezzetli oluyor. E, bunu da yarın e, değil öbür gün fındığa giderken yoğurtlayacağım. E, tarlada böyle sıcaklarda çalışırken yoğurtlu yiyecekler çok iyi gidiyor. Mesela yoğurtlu e, makarna, böyle yoğurtlu patates, cacık, böyle tarlada gerçekten e, insanın içini serinletiyor, iyi oluyor. O yüzden bunu da ayırdım. Buradan bayağı bir yoğurtlu patates çıkıyor. Bunu da bu şekilde dedim ayırayım arkadaşlar. Şimdi yarın işbaşı yapacağız Allah izin verirse. Ben de böyle ufak ufak e, bugünden yarının yemeğini hazırlayacağım. Çünkü sabah yedide evden çıkacağız. altıda kalkarım. yedide evden çıkarım. Belki daha erken de kalkabilirim, beş buçuk gibi. Ondan sonra e, akşam bu akşam yürüyüşe çıkmayacağım. Bu akşam e, evi süpürüp sileceğim. Evin tozunu alacağım. Çünkü fındığa gideceğim için artık e, öyle geniş geniş vakit vaktim olmaz. Eğer ki fındıkta dayanabilirsem, hani bir rahatsızlığım ne bileyim e, yani kolumla alakalı olur, tansiyon olur, ne olursa artık beni rahatsız etmezse çocukların yanında gitmeyi istiyorum ama gidemezsem bilemem. O yüzden de yani ben bugünden e, yemeğimi hazırlıyorum. Ondan sonra evi süpürüp sileceğim. Yani bu akşam yürüyüşe gitmeyeceğim. Zaten yarın tempolu bir şekilde çalışacağım için bu akşam gitmeyeceğim yürüyüşe. Zaten vaktim de yok. Evi silip süpürmem lazım. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Bir de tarladaki üzüm yaprağını toplayayım. Belki gidebilirsem eğer vaktim olmaz. Ben kendimi sağlama alayım. Zaman gösterir ne olacağını. Ben üstüme düşeni yapayım. Yapraklarım ben fındığa gidersem kartlanır. E bugünden yemek yapmazsam yarın ne götüreceğim tarlaya? E öyle zeytin, peynir, domates, salatalık olmaz. Yanımda iki tane çocukla gidiyorum. Çocuk dediğim de yani biri delikanlı, biri genç kız.
O yüzden yanımda sağlam yemekler olması lazım ki çocuklar yiyecek, çalışacak. E, dolma koyarım yarın arkadaşlar, Allah izin verirse. O patatesi koyarım. Evden peynir falan koyarım, yumurta haşlar koyarım. Bunlar tok tutar. Ondan sonra buzlu sular koyarım sepetimize. Ekmek alırız bakkaldan giderken. Günümüz böyle gelir geçer. Tarlada da insan e, güzel yemek yiyor, yani piknik gibi. Bakalım arkadaşlar, e, belki soframızı, sepetimi hazırlarken, sepet dediğime bakmayın, kovaya koyacağım. E, yani yemek kovamı hazırlarken, orada e, yere e, yemek hazırlığı yaparken bezin üstüne seriyoruz yere. Tarlada güzel oluyor. Ondan sonra ne bileyim toplarken bakalım kısa kısa görüntüler alabilecek miyim? Çünkü kalabalık ve asla kimsenin çekim e, yap yani görünmek isteyeceğini zannetmiyorum. E, köy olarak zaten hiçbir şekilde destek vermiyorlar bana. Bu benim işim ama benim işim olarak algılayamadılar. Henüz farkında değiller diyeyim. O yüzden e, pek görüntü alabilir miyim? Belki öğlen aralarında herkesten uzak yerlerde belki çekim yapabilirim size. Yani yarın Gülizar'ın günlüğü fındık yevmiyesinde olacak. Elimden geldiğince göstermeye çalışırım giderken, gelirken, toplarken gibi yemek yemeğimizi hazırlarken. Eğer olursa, yani şimdiden bir şey diyemem. Çünkü dediğim gibi e, bir sürü insan olacak. E, yani çekemeyebilirim, çekebilirim. Hiç bilmiyorum ama hani insanları değil de kendimi böyle kısa kısa görüntüler Elif'e söylerim. Toplarken olsun işte ufak ufak görüntüler alırım. Ben şimdi eşim işe gidecek. Çay suyumuz hazır, hemen çayı ayarlayacağım. Yemeğimiz hazır. Dolap, e, buzdolabında dünden e, çorbam vardı. Biraz kalmıştı. Çocuklar zaten çorba yemiyor. Eşimle ben yiyoruz. E, çorba yemiyor derken şöyle e, yani kışın yiyorlar. Hatta kahvaltıda bile yiyorlar ama yaz olunca pek çorbacı olmuyorlar açıkçası. Çok da az yiyorlar sıcaktan herhalde. Böyle işte arkadaşlar ya. Bugünümüz de böyle geçiyor. E, eşim işe gittikten sonra hemen yaprağı toplayacağım. Yaprağı topladığım gibi evi süpürüp sileceğim. Allah'tan ev küçük. E, fazla yormaz. İnşallah öyle yani. Bugün yürüyüş yok. Bugün ev işleri var. Ben şimdi hemen patatesi alayım sobanın üstünden. O kavruldu zaten. Uf, tükendim arkadaşlar. Vallahi çok yoruldum. Ay.
Bunlar da koşturup duruyorlar. Bütün gün var ya sürekli bir şeyler yaptım. Allah'tan hava da biraz serin her zamankinden. Efe, Efe beni mi çağırdın? He. Annem kovadan al ya. Ee, şimdi arkadaşlar sabahtan beri hiç durmadım. Kahvaltı hazırla. Kahvaltıdan sonra masaları toparla. Masayı toparla. Bulaşıkları doldur makineye. Beyazları makineye at. Beyazları as. Sobanın üstüne patates koydum. Dolma koydum. Koyduğum patatesi rendeledim. Kavurdum. Şimdi beyazlar kurudu. Şöyle onları toplayacağım. Tekrar renklileri asacağım. Ondan sonra evi süpürdüm, sildim, tozunu aldım. Eşim işe gitti, onun yemeğini verdim. Tekrar onun işte çıkan bulaşıkları makineye doldurdum. Şimdi, şimdi ne yapacağım? Şimdi çamaşırları alacağım. Çamaşırlar kurudular. Onları alıp renklileri asacağım arkadaşlar. Ondan sonra e, yaprak toplayacağım. Üzüm yaprağı. Onu da saracağım Allah izin verirse. Yoruldum ama bir sürü bir sürü bir sürü bir şeyler. Tabii arada Zarife'ye Zarife'yi çıkarıyorum. Zarife'nin önüne ot getiriyorum. Zarife'ye su veriyorum. Arada işte bu eve gidip geliyorum sürekli. Çamaşırı getir, çamaşırı götür. Öyle yani yoğun bir gün. Yarın tek bir işim olur. Fındığın dalından tutarım. Tek işim olur. Evde bir sürü iş oluyor. Ama fındıkta tek işin olur arkadaşlar. Dalı tutarsın, fındığını toplarsın. İş gibisi var mı? Tek işin oluyor. Bakıyorsun işine. Hemen şu çamaşırları da halledeyim. Vallahi arkadaşlar akşam oldu. İşler güçler anca geldim. E bunu da akşam otururken saracağım. O yüzden karanlık da olsa geldim vallahi. Tarlada çocuklar yer. Bayağı da güzel olmuşlar Elif. Biraz hızlı olmam lazım ki iyice karanlık olursa zorlanırım. Akşam ezanı okundu. İşte böyle işte arkadaşlar. Bütün gün maraton. Çünkü yarın evde yokum diye, artık yapamam diye biraz acele ettim. Birkaç günlük şeyimi, işimi, gücümü bugün hallettim. Siz de dua edin ki birkaç gün çalışayım.
Elif'ciğim kamera karanlık gösteriyor mu annem?
Hayır.
Kötü görünmüyor değil mi?
Hı hı.
Ama şöyle şeylere de basmayayım, maydanozlara. Maydanozları da ziyan etmeyelim. Yaprak toplayacağız diye. Maşallah. Yine bir tencere çıkar arkadaşlar. Allah bereket versin. Şimdi hazır olmuş, ziyan etmeyelim. Yağmurdan sonra tazelendi. İyi ki de tazelendi. Çocuklar çok seviyor. Biz çok seviyoruz. Şimdi ben fındıktayken eşim işe gidecek. Ee, hemen hazır yemek olur. Koyar tabağına. Yanına bir yoğurt alır. Yer gider. Ben evde olmayacağım o işe giderken. Bugün çamaşırları, evin temizliğini, ya bugünün yemeğini, yarının yemeğini. Bugün bayağı bir tempolu geçti. Yeter ki sağlık olsun arkadaşlar. İş yapmak bir şey değil. Sağlığın yerindeyse oluyor. Hepsi oluyor. Yeter ki sağlık olsun. Gerisi kolay. Ben şimdi bunları akşam otururken, öyle televizyon seyrederken bir tencere sararım oturup da. Boş oturacağıma sarmalarımı sararım da otururum. Buraya gelebilirsin anne. Gel bak şu salkımlara nasıl güzel. Bizim salkımlarımız çok güzel olmuş. Şuraya bak. Ben bazen paylaşıyorum arkadaşlarla da. Bugün sanki bir morarmış, renk almış sanki biraz, değil mi?
Hı hı.
Artık olacak galiba. Zaten bu aydan sonra morarmaya başlar. Kızarmaya başlar. Çok yok ama en azından biraz var. Kendi bahçemden doğal, organik. Canım çekti mi gelir koparıp yemeye var çok şükür. Hamdolsun Rabbime. Çok güzel var ama arkadaşlar çıkıp alamıyorum. Şuraya bakın. Şunu zaten ağaca çıkmasını da istemiyorum ama buluyorum zaten ben bunları arkadaşlar. Çekip aldım. Biraz da arka tarafta var Elif. Oradan da toplayacağım. Pırasalarım da nasıl güzel olmuş arkadaşlar. Karanlıkta pek görünmüyor ama pırasalarım da çok güzel oldu. Yapınca oluyor.
Artık karanlık oldu arkadaşlar. Şöyle acele acele hem toplayayım hem sizinle veda edeyim. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bol maratonlu bir gün geçirdim. Ee, bölüm bölüm sizinle paylaşmaya çalıştım. İnşallah severek beğenerek de izlersiniz. Ben üzümümü toplamaya devam edeyim. Devamında da iç yapacağım. Oturup saracağım. Ee, yarınki daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.